Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Dyson'ın hava temizleme cihazı olan Dyson Formaldehit'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bazı yerlerde, bazı şehirlerde hava kirliliği daha fazla oluyor. Kışın havalandırma imkanınız olmuyor. Bu yüzden hava temizleme cihazları büyük bir önem arz ediyor. Çünkü pencereyi açtığınızda içeriye dolan kötü kokular sebebiyle, duman sebebiyle iyi bir hava ortamı oluşmuyor. Bu yüzden hava temizleme cihazı gerekebiliyor. Şimdi bazı insanlar diyor ki işte ne gerek var hava temizleme cihazına vesaire falan ama dediğim gibi pencereyi açıp havalandırma imkanı olmayan şehirlerde, büyük şehirlerde çok işe yarıyor. Aynı zamanda ev tozu akarına alerjisi olan bir insan için de çok faydalı. Bu havada uçuşan toz partiküllerini yakalıyor, topluyor, toz seviyesini minimuma indiriyor. Birazdan ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Bunun bir filtresi var. Bu filtresi zamanla, yani bir sene ömrü var diyorlar ama biz 1,5 sene kullandık. 1,5 sene bir filtre gitti. Ek filtre satın almanız gerekiyor sadece. Ama faydasını gördük mü? Gördük. Bayağı işlevi olan bir alet. 3 farklı boyutu var bunun. Bir tanesi sıcak hava üflüyor. Biz sıcak hava üfleyeni almadık. Sıcak hava üfleyeni biraz elektrik tüketimini de arttırıyor. Klima gibi düşünün. Bizimki sadece soğuk hava üflüyor. Daha çok vantilatör gibi. Vantilatör ne kadar elektrik tüketiyorsa o kadar tüketiyor arkadaşlar. Çok büyük bir elektrik sarfiyatı yapmıyor. Vantilatör gibi düşünün. Yani yaklaşık 100 watt falan civarı. Hafif bir serinlik veriyor. Dediğim gibi şimdi şöyle ufak bir kumandası var. Bu kumanda bayağı bir ufak. Şöyle baktığınız zaman kaybolmaya müsait. Bunun üstünde tuşları var. Açma, kapama. Şöyle açıyoruz. Aletimiz çalıştı. Aletimiz 350 derece dönebiliyor. Ben bunu 180 dereceye ayarladım. Gerek yok. 350 derece gayet yeterli. Bir %10 dönmeyebiliyor. Ama çok da önemli değil. 180 derece yeterli. Şu şekil üstünde tuşları var. Gece modu var mesela. Bakın. Gece modunda birazcık daha sessiz çalışıyor. Benim uykum hafiftir. Rahatsız edici bir sesi yok. Alet sesli çalışmıyor. Gayet güzel. Mesela bakın şu an gece modunu aldım. Neredeyse hiç sesi duyulmuyor. Burada da i tuşunda da işte size ne kadar neyin ne olduğunu, hangi partikülün, hava kalitesinin ne derece iyi durumda olduğunu gösteriyor. Bakın şu an gece modunda diyor. Normal moda alalım. Şu an 5. seviyeyi aldım. Yaklaşık 10 tane hız seviyesi var arkadaşlar. 6'dan sonra biraz ses yükselmeye başlıyor. Şöyle şu şekil dönüyor.
Yaklaşık 50 santim boyunda falan. Çok yer işgal etmiyor. 7 yaptım hızı. Evet, ses arttı. 8 yaptım. Evet, hız arttı. 9 yaptım. 10 yaptım. Evet, biraz hız arttı. Ama 5. seviyedeki hız gayet yeterli. Gece modundan çıktık. Şöyle bakın. Şu an 5'e indirdim. 5. seviyede bile yaklaşık hemen bir 10 dakikada içerisinin havasını gayet iyi temizler. Mesela kışın oldu da pencereyi açtınız, içerisi kötü koktu. Hemen yaklaşık 5 dakika içerisinde temizliyor. 4. seviye uyurken kullanıyorum ben. Bakın şu an 4. seviyeyi indirdim. Hiç sesi çıkmıyor. Hatta sesi çok güzel. Bu beyaz gürültü dediğimiz şey uyumama yardımcı oluyor böyle. O hafif bir tınısı var. Evde uyuyan bebeğiniz varsa onlar için de faydalı. Beyaz gürültü dediğim şey faydalı. Yani daha çok uyumamıza yardımcı oluyor diyelim. Hatta ben bunun sesine çok alıştım. Sesi olmadan <laughs> uyuyamıyorum gibi. Ürünün telefonda uygulaması da var. Hemen şimdi açacağım onu da. Oradan yani ile kumandayı kullanmak zorunda değilsiniz. Evet arkadaşlar, bakın şu şekil. Şu an hava 31 derece. Nem oranını da gösteriyor 45 derece. Böyle bakın burada 4. seviyede 5 yapıyorsunuz, 6 yapıyorsunuz, işte 7 yapıyorsunuz. Tekrar 2'ye indirdim, 3'e indirdim. Burada bakın açma kapama tuşu var. Şuradan bastım, kapandı. Açtığım zaman bakın mavi akım var. Bu havayı arkaya da üflüyor, öne de üfleyebiliyor. Eğer ki üstünüze gelmesine rahatsız oluyorsanız kış aylarında mesela derseniz ki işte biraz vantilatör gibi işte soğuk geliyor derseniz bunu arkaya doğru üflüyorsunuz. Şu şekil bakın hava akış yönü arkaya doğru. Bu üstünüze gelmiyor. Arkaya doğru havayı temizliyor. Yani her yerdeki tozu yine toplar, havayı temizler. Şöyle bakın burada kumandanın uygulaması da var. Hava akış yönünü de buradan değiştiriyorsunuz. Bakın şu an karşıya doğru geliyor. Böyle biraz ses çıkardı ama sonra klasik sessiz çalışma modunda devam ediyor. Buradan keza yine aynı şekilde zamanlayıcı var. İsterseniz zamanı 2 saat, 3 saat, 5 saat otomatik ayarlayabiliyorsunuz. Burada osilasyon var. Dediğim gibi işte buradan makinenin çalışma açısı 45 derece, 90 derece, 350 derece var. Şöyle bir %10 bir niyeyse orayı görmüyor ama hiç, hiç önemli değil. İçerideki havayı gayet iyi temizler. Biz 180 derecede kullanıyoruz genelde şu şekil. Ondan sonra burada hava kalitesini gösteriyor.
Bakın burada partiküller. Şu an yeşil iyi durumda demek. Bu HCO olan, sıfır olan formaldehit. Mobilyalardan çıkan mobilya kokusu. Evinize yeni mobilyalar aldığınız zaman hani bir koku gelir ya. Bu o koku yıllar yılı sürebiliyor. Bunu da toplayabiliyor. Bizdeki model. Her modelde bu yok ama ben bu modeli almanızı tavsiye ederim. Hem boyu uzun hem formaldehiti de temizliyor. Yani o mobilya kokusunu da temizliyor. Daha sonra bu bakın böyle istatistikler var. Bugün, pazartesi, geçen haftalar, şeyler. Bu P2 şey olan toz. Bakın şu an 7. İyi. 0-35 arası iyi. 36-53 arası orta. İç mekan verilerinin böyle özelliğini gösteriyor. Bu neymiş? Endüstriyel emisyonlar, yanan mumlar ve dumanmış. Zararlı maddelerden. PM10 da bunlar da polen ve diğer alerjenlermiş. Evet arkadaşlar, mesela ilkbahar aylarında hava güzel, camı açtınız. İçeriye ne oldu? Polenler girdi. Havalandıracaksınız. Ne yapmanız lazım? Pencereyi açmamanız lazım. Polenlerden zarar görüyorsanız, madem alerjenseniz, alerjik reaksiyon gösteriyorsanız, işte yine bu bizim Dyson hava temizleme cihazı hayat kurtarıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel, burada her şey var. Bu UEB'de işte yanan yağ, yemek, parfüm ve temizlik ürünleri. Evet, biraz 4 olmuş. Hassastır. Sigara içtiğinizde bu anında, biz kullanmıyoruz sigara ama olur da bir sigara kokusunu direkt metrelerce öteden bile algılayabiliyor. İşte ondan sonra bu böyle güzel, faydalı bir uygulama. Parfümden bile, yani çamaşır suyundan, deterjandan bile hemen şeyi alabiliyor, biraz yükselebiliyor. Evet arkadaşlar. Daha sonra başka ne diyelim? Başka burada yine uygulamada böyle makinenizin ayarları var. İşte ayarlayabiliyorsunuz işte Wi-Fi gücü falan. Burada filtrenin ömrünü gösteriyor. Bizim %61 kalmış. İyi. Yani 1,5 sene gidiyor bize. Ki günde yaklaşık 12-13 saat çalıştırıyoruz. Belki daha fazla da oluyor. Yani sizin kullanım şeklinize, sürenize bağlı. Bir sene diyor Dyson'ın uygulaması ama bir seneden fazla da sürebilir. Yani yaklaşık 1,5 sene de olur, 2 sene de olur. Sizin kullanımınıza bağlı. İnternette satılıyor bunun filtresi. Filtreyi takmak gayet basit. Şurada hemen çentiği var. Çentikten basıyorsunuz, geliyor. Yeni filtreyi takıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Alet kısaca tekrardan özet geçersek alerjisi olanlara polendir, tozdur, bunları topluyor, havayı temizliyor, filtreliyor. Yararlı bir ürün. Ha, tamamen sıfırlar mı? Sıfırlamaz. Şimdi bazı insanların fazla alerjisi vardır, fazla hassastır. Onlar da etki göstermeyebilir. Ama ben aldığım günden beri biraz faydasını görüyorum. Ha, içerisinin havasını mesela çok fresh yapmıyor böyle hani böyle hani hava Oda parfümleri olur yani, öyle kokar. Öyle bir koku vermiyor. Öyle bir şey düşünmeyelim. Ama bu partikülleri, yabancı maddeleri topluyor. Kış aylarında işte hava kirliliği olan bir yerde oturuyorsunuzdur. Pencereyi açamıyorsunuzdur. Mecbur bunu kullanmanız gerekiyor. Eğer alerjiniz varsa. Polen alerjiniz vardır. İlkbahar aylarında camı açmamanız gerekiyordur. İçerisinin havasını temizlenmesi lazım. Yine bu ürün hayat kurtarıyor. Pratik bir ürün. Çok yer kaplamıyor. Serinletme özelliği de var bizim aldığımız modelin. 3-4 farklı modeli var. Bu şekil arkadaşlar. Ben alerjisi olan insanların almasını tavsiye ediyorum. Bu şekil teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.